Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Dash projesini inceleyeceğiz. 2014 yılından bugüne kadar yapılan gelişmeleri, güncellemeleri ve teknik özellikleri konusunda sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Çok da uzatmadan hemen videoya geçelim. Keyifli seyirler. Dash projesi Ocak 2014'te Bitcoin'in işlem süreleri ve gizlilikle ilgili kusurlarını gidermek için piyasaya sürüldü. Dash, masternode'ları kullanarak işlemleri daha yüksek hızlarda gerçekleştirirken X11 algoritması ile kullanıcıların anonimliğini korumak için tasarlandı. 18 Ocak 2014'te kullanıma sunulan Dash, hızlı, gizlilik ve kullanılabilirliğe odaklanan yeni özellikler geliştirerek onu dijital para birimi olarak kullanım için ideal hale getirdi. Dash iddialı bir yol haritasına ve kanıtlanmış teslimat geçmişine sahiptir. Arkadaşlar, Dash 2014 yılından beri zaten kendini kanıtlamış ve tüm dünyaya duyurmuş bir kripto projesidir. Çevrimiçi Dash satın alma imkanları ile aralarından seçim yapabileceğiniz birçok seçenek var. Burada da zaten listelenmiş borsalar gözüküyor. Coinbase var, gateio var, KuCoin var, Binance var, Bithumb var, Bitfinex vesaire gibi birçok kripto para borsası zaten otomatikmen Dash'ı listelemiş ve çok basit bir şekilde satın alma imkanına sahipsiniz. Web sitelerinde zaten detaylı bir şekilde nasıl satın alınabileceğine dair teknik detaylara yer veriyorlar. Dash mobil cüzdanınızı Android ve iOS üzerinden indirebilirsiniz. Hızlı ve kullanışlı arayüzü ile birçok işlemde sizlere kolaylık sağlayacaktır. QR kodlarıyla para transferi ve para alma, bölgenizdeki yerel satıcıları bulma ve ödeme yapma gibi çeşitli işlemler konusunda hızlı ve güvenli bir opsiyon sağlayacaktır. Diğer detaylar açıklama kısmında yer alacak. Evet arkadaşlar, bu videoda Dash'ın bazı teknik detaylarına değindik. Bir video serisi gerçekleştirmek ve her video serisinde Dash ile ilgili yeni gelişmeler, yeni güncellemeler ve yeni teknik bilgiler vermek istiyoruz. Biliyorsunuz Dash 2014 tarihinde piyasaya sürüldü ve ilk blok 18 Ocak 2014 tarihinde çıkartıldı. Herhangi bir şekilde bir ön madencilik yok. X11 kalma algoritması sayesinde ekran kartı, işlemci ve ASIC madenciliği mevcut. Blok ödülü yılda 7,14 oranında da azalıyor. Akabinde de CoinJoin özelliğini kullanarak üstün gizlilik gerçekleştiriyor. Biz de bu teknik bilgileri sizlere yavaş yavaş ve detaylı bir şekilde anlatmak için bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Dash projesinin Türkiye'de daha fazla verimli ve daha popüler olması için çalışmalara devam ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.